Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Her cumartesi yayınladığım bir hile avı bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sezon on altının raporlanan kişilerini izleyeceğiz arkadaşlar. Sezon on altıda çok fazla hile yok ama tek tük hile çıkabiliyor ki zaten oyun içerisinde de benim karşıma çıktı. Sizler de ben bu raporları incelerken videoyu izleyerek hile mi değil mi karar verebilirsiniz. Yorumlar kısmından yazabilirsiniz numarasıyla birlikte arkadaşlar. Ayrıca bu hile avı bölümlerini seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Tabii ki sizin de sevdiğiniz içerikleri size üretebilmek için bunu soruyorum. Yani eğer sevmiyorsanız söyleyin ki ben de bu seriyi devam ettirmeyeyim, daha farklı içeriklere yöneleyim. Ama ve lakin bu hile avı bölümlerini, hileleri banladığımız bölümleri severek izliyorsan bir like atmayı unutma güzel kardeşim. Ayrıca hala abone değilsen abone olup bildirimleri tüm olarak açarsan çok çok güzel olur. Daha fazla bekletmiyoruz ve ilk videomuza geçiyoruz. Sezon on beşe göre sezon on altıda daha az hile olduğu için biraz zorlanacağız. Dediğim gibi yorumlar kısmından siz de bana yardımcı olun. Hile mi değil mi anlayalım. Ses kastı, ona göre attı. Kasmamış da olabilir. İzliyor da olabilir. Bakacağız, göreceğiz, anlayacağız hep birlikte. Ama yok, izliyor bu sanki. Duvara ateş etti direkt. Tava falan çekiyor ya mübarek. Yok ya, izlemiyor mu acaba? Bilemedim. Arkadan gelen botu sonradan fark etti, vurdu filan fistan. Veya bot olduğu için umursamadı önce. Ya umarım hile değildir. Açıkçası hile olmasını istemiyorum. Şu izlediğim videolarda artık hile olmasın ya. Hatta sezon on altıda tüm hileler bir bitsin artık. Hadi ama. Eğer hileysen, bu kadar korkak oynuyorsan gerçekten çok kötüsün. Arkasından motor geldi. Motor sesini duymadı. Bu ses kasmıyor abi. İzliyor bu. Bu izliyor, izliyor. Yani eğer ses kassaydı motor sesini önce şöyle bir bakardı. Ama net bir şey göstermedi bize. Bu noktadan ses gelmiyor. Şimdi gördü normal bir şekilde. Ya abi ne yapıyor bu ya? Yok ya. Var bunda izleme var. İnşallah ben yanılıyorumdur. Diyeceğim de abi baksana. Böyle bir nokta atışı şey yapamazsın ya. Bomba atmayı da bilse biraz.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Yani anlatmaya gerçekten gerek yok. İhlal bulundu. Gönder. Şimdi bir silah buldu. Sıkıntılı bir vuruş değildi. Oo mübarek. Sen ne yaptın yeğen ya? Az önce gayet normal bir vuruştu dedim de. Adam muazzam. Ben hileyim diye bas bas <laughs> bağırıyor ya bize. Geç geç geç. dört dakikalık video var. Zaten bir kısmı uçaktan atlama kısmıydı. Oraları filan kestim. Abi bu bariz hile ya. Yani daha fazla uzatmaya gerek yok bence bunu izlemeye. Değil mi? İhlal bulundu. Gönder. Takım arkadaşının öldüğü yere doğru bakıyor. Tamam, oraya bakması normaldir. Yukarıdaki adama eğim koymadı. Sağdakileri şöyle bakıyor mu bakmıyor mu? Yok ya. Bunda izleme yok da. Bazıları izleme açmıyor. Belli etmemek adına. Eğim kullanabiliyor. Kolsuz olan tayfalar onlar. Ben hile değilim ama bak çok iyi eğimim var. Ayağına yatan tayfalar genellikle. Çatıda normal gördü. Bunun eğimi de o kadar iyi değil ya. Ki zaten diğer binadaki adam düşürdü onu da. Mantıklı olanı yapıyor bak. Güzel bir bomba attı. Orada iki kişiyi de düşürecek o bombayla. Yok. Yerdeki öldü. Biraz kafası çalışıyormuş bu arkadaşın. Ama hile olduğunu düşünmüyorum. Şu ana kadar hile olduğunu da gösteren herhangi bir şey görmedik. Niye raporluyorlar bilmiyorum. Her öldüğünüzü raporluyorsunuz arkadaşlar. Her öldüğünüzü raporlamayın. Gerçekten uzun uzadıya şöyle bir izleyin. Eminseniz raporlayın. Yok yok. İhlal yok. Üzerine rushlıyor. Bak bak direkt şeye ateş ediyor. Duvara ateş ediyor. Var bunda da. Orada A F K'ler falan da var. Hayırdır? Ne oluyor ya? Oyunun sonuna falan mı düşmüşler? Bak o taraftan geleni görüyor. A F K'leri vuracak şimdi. Diğer taraftan geleni gördü o ya. Dönecek büyük ihtimalle ona. Bak nasıl izliyor? İzliyor. Bariz izliyor.
Çok iyisin kardeşim. Çok iyisin. Professional. Oo. Hadi. Zaten bunları da yukarıdan mesajla gönderdiler. Suda adamlar yüzüyor. Onları da öldür dediler. Bak ta şu taraftakini de gördü. Mesajla bildirdiler onu da. <laughs> Bye bye. Bu da bana yiyen kişilerden birisi oldu. Hemen şöyle raporumuzu bir gönderelim. İhlal bulundu. Evet. Karşıda sesler var. Hemen takım arkadaşı oradan birisini baydı. Evet, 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 evet. Evin arkasından adamı vuracaksın. Evet, evet, evet. Kendini bariz belli eden bir arkadaşımız daha. Arkadaşımız diyorum da ben bunlara arkadaş demek istemiyorum. Böyle arkadaşım olmasın ya. Hileci arkadaşım olmasın lütfen. Varsa da arkadaşlıktan silsin beni. Hilecilerle işim olmasın. Aa! Bak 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 bak. Ötekinin de yeri direkt zaten <laughs> belli ya. Geç geç, Allah aşkına geç ya, geç. Zaten videonun sonuna gelmişiz bu incelemenin. İhlal bulundu. Hileysen kafana inşallah red zone düşer diyeceğim de. Videonun devamı gelmez o zaman. Hile misin değil misin anlayamayız. Hile değilse düşmesin canım. Adam gibi oynasın diyeceğim de o sistem gördü de ona koştu da vurdu da. Bak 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 bak. Oradan gideni de gördü. İzle izle izle. Bak bak sağa gidiyor. Oo. İhlal bulundu, gönder. iki yüz kırk dokuz çekti. M iki yüz kırk dokuz holoyla o mesafeden adamları görüp inip ondan sonra sıkmak. Ve güzel düşürdü. Professional çıktı adam. Vuramaz demiyorum ama ve lakin burada bak bak bak. Ama böyle de olmaz ki. Ay bir de zoom shot dedi. Hile kullananların ben profesyonelim ayağına yatmasından artık gına geldi bana ya. Belki gerçekten iyi oyuncusundur ama hileye başvuruyorsun. Hileye başvurunca da benim gözümde bir hiç oluyorsun. Ki çoğu kişinin gözünde bir hiç oluyorsun. Gene bir şey söylemek istemiyorum şu anda ama abi yok ya, var bunda.
Ağacı delik deşik ettim be mübarek. Baksana eğim koyuşundan belli değil mi abi ya? Böyle bir şey var mı ya? Bariz izliyor. İhlal bulundu. Bulundu bulundu. Bence bulundu. Evet, kesinlikle bulundu. Devam. Haydi li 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 yar. Amanın, orada solda birisi var. Amanın, gördü adam. Amanın. Ne oluyor? Ah, yeni Erangel metrosu, birisi içeriye girdi. Kapı sesi gıcır diyor. O kapıyı yağlayacağım. Yağ götürüp yağlayacağım bak. Çok gıcır diyor. Yok ya, bunda da var ya. Zaten ilk başta kendini belli etmişti de. Baksana. Ya adam açık verdi. Ha? Bir hileciye daha bay bay diyelim o zaman. yüz yetmiş metre ötedeki adamı gördüm. Biz bunu izlemiştik bu arada. Bunun hile olduğunu da doğrulamıştık. Aynı kişiyi tekrardan bize gösteriyor. İncelemelerde tekrar tekrar karşımıza farklı videolarla çıkıyor. Farklı pozisyonlarla çıkabiliyor. Çok çok iyi hatırladım yani elbisesinden, çanta deseninden falan. Ama adam ondan cazgır çıktı ha, az daha götürüyordu. Vallahi düşürse helal olsun diyecektim de o da hile olabilir. Bilemeyiz. Bay bay kardeşim, bay bay. Kellesi gözüküyor. Sağında birisi var orada. Yok, o sağındaki kişiyi görmedi bak. Şimdi ayak sesini aldı. Tekrar atladı. Ne yapıyor? Yok ya, izleme yok bunda. İhlal yok. Gönder. Hmm, bot olduğunun farkında. Levye çekti. Fırlatacak büyük ihtimalle. Arkasında ama başka biri daha koşuyor. O da bot mu bilemedim. Sesi duyduktan sonra normal adam olsa şahsen bakardı. Herhalde o da bot. Koşturuyor bir boy. Ona doğru yönelirse vardır bir şey. Şu tarafa baktı bak. O adamın üzerine doğru koşuyorlar. Yoksa alana mı koşuyorlar? Sağdakine hiç bakmadı diğerine. Arkasından ses var. Yakın.
Takım arkadaşı düşürdü. Takım arkadaşında mı var acaba ya bir şey? İhlal yok diyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, esniyorum ama gecenin bir yarısında çekiyorum bu videoyu ve gerçekten uykum var. Bayağı da bir yoruldum. Arada bir esnersem kusuruma bakmayın. Hmm. Ha, karşıdan araç geliyor. Takım arkadaşı araçtan birisini düşürdü. Olabilir. Normaldir. Raporlanan oyuncu indirdi diğer oyuncuyu da. Yok, ben buna hile yok diyerek raporumu gönderiyorum ya. Bot vurdu, tamam. Ama ve lakin bak burada inip o adamların üzerine koşması normal mi? Evet, ihlal bulundu diyoruz buna da. Oo kankam. Bu kadar da izlenmez ya. Her birine ayrı ayrı eğim koydu. Yerlerini tespit ediyor. İşaretleme mi yapıyor acaba? Burada, burada, burada. Yok ya, bunu sonuna kadar izlemeyeceğim. Baksana, bari zaten izliyor. İlk başta da zaten ben hileyim diye bas bas bağırmıştı. İhlal bulundu diyelim bu arkadaşa da. Şöyle gönderelim raporumuzu. Ama ne tarafa gittiğini görüyor gibi. Eğim de var gibi. Susturucuyla filan. Iron Sight. Takım arkadaşları da diğer tarafta başkalarını düşürüyor. Hop, ne yapıyor? Sol tarafına baktığı için göremedi herhalde onu. Takım arkadaşlarında var sanırım da bunda var mı yok mu emin olamadım. Ya şurada kesmeseydi, şu sağdakine bakıp yönelseydi, oradaki çünkü hiç ses vermedi. O zaman hile diyebilirdim.
Ama ve lakin burada gerçekten emin olamadım ki zaten iki dakikalık, hatta iki dakika bile değil, bir dakika elli altı saniyelik bir videoymuş. O yüzden ben bunu emin değilim diyeceğim. Son videomuzdu büyük ihtimalle demiştim ki öyledir. Aynen, bugünlük görüntüleme sınırına ulaşıldı dedi arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugünlük videomuzun da sonuna varmış olduk. Umarım videoyu da sonuna kadar severek, beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.